Edelim. Gebertelim!
Durun, durun çocuklar! Durun!
Ne olur, bırak içeri gireyim.
Hikayeni anlatacaksın. Onu nasıl öldürdüğünü anlatacaksın. Rüyaydı. Bir kız vardı. Parmaklarıyla yanaklarıma dokunuyordu. Dudaklarıma.
Bir kabus görmüşsün.
Hayır.
Bir şey yok mu?
Hayır, hiçbir şey yok. Biz kuzey yönüne doğru gideceğiz. Siz de batıyı deneyin. Hepiniz şu andan itibaren görevlisiniz. Bu Likak katillerini yasal olarak yakalayın demek oluyor. Canlı yakalarsanız onları canlı git.
Hemp Brown.
Chain.
Nasılsın? Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
İyiyim, iyiyim.
Bir mücevher kutusu.
Peki bahsettiğiniz adam bu gece burada mı?
Evet, bu o işte. Gayet iyi hatırlıyorum.
Hiç kimse sana ulaşamaz. Sen o anda olmadığını farz et. Onu bulamadığını farz et. O zaman ne yapacaksın? Yine güneye mi gideceksin? Seni öldürmek isteyen bir adamı mı arayacaksın?
Tamam, aşağı inebilirsin.
Bu yanına kalmayacak Givens.
Ben aslında iyi bir insanımdır Teğmen. Sana atın...